Elazığ'da Bir Hareketine Bakar Hayat kampanyası kapsamında Elazığ Valisi Ömer Toraman, Diyarbakır Yol Kontrol Noktası'nda sürücüleri emniyet kemeri konusunda uyardı. Vali Toraman, sloganımız bir hareketine bakar, emniyet kemeri takmadan yola çıkmayalım diye tekrarlıyoruz dedi.
Elazığ Valisi Ömer Toraman, yol kontrol noktasında sürücüleri emniyet kemeri takmaları konusunda uyardı.
Tebrik ediyoruz. Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
İçişleri Bakanlığı'nca trafikte güvenliğin önemine dikkat çekmek amacıyla başlatılan Bir Hareketine Bakar Hayat kampanyası ülke genelinde olduğu gibi Elazığ'da da devam ediyor. Bu kapsamda Vali Doktor Ömer Toraman, Diyarbakır Yol Kontrol Noktası'nda yapılan denetime katılarak sürücüleri emniyet kemeri konusunda uyardı.
Önemini anlatıyor. Sakın emniyet kemeri takmadan yola çıkmayın. Allah muhafaza. Allah korusun, kollasın. Hayırlı yolculuklar.
Sağ olun, kolay gelsin.
Bir Hareketine Bakar Hayat kampanyasıyla farkındalık oluşturulmaya çalışıldığını kaydetti.
Yapılan araştırmalar, ortaya çıkan istatistikler bize şunu gösteriyor. Meydana gelen kazalarda, ki kaza olmaması temennimiz, ancak bir kaza meydana geldiğinde de bu kazalarda eğer emniyet kemeriniz takılıysa ölümlerin en az %45 daha az olduğunu, yaralanmaların da %60 seviyesinde azaldığını ortaya koyuyor. Dolayısıyla çok basit bir hareketle takılacak bir emniyet kemeri bizi koruyacak ve sevdiklerimizi koruyacak. Bunun önemini vurgulamak için bu kampanya yürütülüyor.
Vali Toraman, denetimlerde durdurulan bütün araçlarda sürücülerin emniyet kemerlerinin takılı olduğunu gördüklerini kaydetti.
Öte yandan bugün burada arkadaşlarımızla beraber trafik denetimlerinde müşahede ettiğimiz güzel bir tespiti de sizlerle paylaşmak isterim. O da şu, arkadaşlarımızın durdurduğu bütün araçlarda emniyet kemerlerinin takılı olduğunu büyük bir memnuniyetle gördük. Yani bundan da çok memnun olduk açıkçası ve hem sürücülerimizi hem de yolcularımızı tebrik ettik. Bu da şunu gösteriyor aslında, trafikte emniyet kemeri kullanımı kabullenilmiş ve yaygınlaşmış. İnşallah bu kampanyamızla da, bakanlığımızın bu kampanyasıyla da bu oran, emniyet kemeri kullanma oranı daha da yukarıya çıkacaktır. Neticesinde hem kaza oranlarımız hem de can kaybı oranlarımız, yaralanma oranlarımız düşecektir. Sloganımızı tekrarlarsak bir hareketine bakar, emniyet kemerimizi takmadan yola çıkmayalım.